İyiyim ben de. Oturayım yanına müsaitse.
Otur bakayım.
Oo. Efecan.
Bir şeyler, bir şeyler.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi araba aldım reis yeni.
Hayırlı olsun.
Nedir o araba?
Allah razı olsun. E otuz işte şu Sentinel.
E, Vermidon'da vardı o.
Kimde?
Vermidon.
Doğrudur, tanımıyorum.
Ben tanıyorum.
Bununla bir video çekelim bana ya Emre.
Görüyordum. Siktir git bakayım daha kaç günlüksün.
Yok mu gangsta mangsta bir şeyler bir şeyler?
Siktir git. Sana yok.
<laughs> Tamam.
Kızdım sana geçen.
Bana niye kızdın oğlum? Götürdün Efecanların yanına bırak dedim, beni bıraktım işte.
Ee, olur o zaman. Yaparık gangsta mangsta bir şeyler.
Gökhan nerede ya?
Oruçluyum. Siktir git abi kafamdan.
<laughs> İyi hadi gidiyorum ben.
Emre.
Ee,
Ne yiyecek iftara?
ne bileyim. Ee, bir şeyler bir şeyler.
Ha küçük odaya attım ben yatağa.
Efendim?
Sığmadı oraya da havalamayırık orada. Gördüm onu beraber yaptık ya salak.
Evet doğru diyorsun. Ondan sonra sonra
Benim yatağımı niye attın oraya?
sen onda yatmaysın ki oğlum, koltukta yataysın dine.
Girdim. Ee,
Onu attık oraya da oğlum. Bir şeyler bir şeyler.
bir şeyler bir şeyler. Au! Ben orada hava alamayırım.
Aha Emre.
Ee,
Selamun aleyküm.
Emre abi Bahattin dayı işimi çözmüyor oldu üç ay.
aleykümselam. Nedir onun işi? Sikeyim seni av yapsana bu şan banner banner bir şeyler. Sikim bilirsin iki iş minnet ettik sana soru sorarız. Sanki yaptıramam başkasına.
E doğru. Ama benim kadar iyisi olmaz.
Burak'ın bir dünya adamı var.
<laughs> Ulan ulan dedim ki fenomen olacağım dedim, YouTuber olacağım dedim.
Girerim iddiasına.
üç abonem var. Biri Emre, biri Beço, biri Bahattin dayı he.
Ben. Biri de ben. Efendim.
E, Burak abone olmayın sana galiba.
Evet evet.
He.
Bir on dakika sonra
Abi üzülmesin diye dedim da biri de
He.
ee...
Burak.
He he. Salak da sikemirim onu konuşayım.
He.
Kudurayım abi.
Eh, tamam derim.
Benim bu abone işini ne zaman çözeceğiz ya?
De, gidelim.
Emre ne olacak? Bir video video çekmeyecek mi ya? Bir şeyler bir şey.
YouTube mu?
Hey YouTube.
E diyorum sana çekmeriz ki.
Ne, ne çekelim?
Siyah gülüç. Ama Chris nerede? Bir bulsam onu yapışacağım ona da.
Ses kayıtlarını yolladın mı Efecan sen videoya?
Yolladın mı Emre?
E, hangi ses kayıtları?
Oğlum geçen yollayacaktı ya, yollamadın mı onu Emre?
Ogi.
Yolla.
He.
Heh.
Anahtarı versene iki dakika arabaya bakacağım.
Ha bugün nereden
Araba.
Sürüşüne.
bileyim bunları?
Yürü. Oğlum.
Araba nerede?
Ben bu çocukla üç gün beraber takıldım bir daha buna. Araba lazım.
Şey diyeceğim sana. Bir şeyler bir şeyler.
He. Bir de vurdum iki şişeler.
Bir tur atıp olur mu?
Ee, bana bak Emre.
He.
Sen en son Alparslan amcama da video çektiydin.
Al al.
Hatırladın mı?
Rica ederim.
Çektim ona. Dedim
Dikkatli ol.
Ne dedin?
Hayda gel.
Oğlum bu taksi nerede ama bekledim ağaç oldum.
Onu. Güzel güzel güzel.
Mirza. Oğlum bıraksana patronumu iki saniye.
Efendim? Bırakayım.
Ki kendi kıtımın keyfine tepim. Senin todun o kutu dedi. Kendi türün
Patronum özel araba çağırdım size.
Bu ne lan? Bu kendi batına gidiyor mu? Sırtımı da Evet, yok canım iyiyim.
Beğenmedim yarram, binsene.
Ne kadar komik abi şehrin adamları.
Kotum görüşürüz.
Görüşürüz patron. Evet Emre.
Ama mal kimidir?
Yok gidiyorum ben.
Hangisi?
Av, arabaya bir.
Benim patron.
Kimdir o?
Patron işte.
Gangsta gangsta bir şeyler isteyeyim mi?
Yaparız ona da bir gangsta gangsta bir şeyler.
Ayıktın mı
Abo. Okey.
Ne zaman yapıyoruz gangsta bana?
bir...
Sen siktir git bakayım hava anahtarını al önce.
Ee, kadim dostum bataktaymış anahtarım.
Küstüm ona konuşma ayrı. O yüzden çıktım dışarı.
Ne yaptı sana?
Rainbow diye bir şey oynayı duruyorlar.
Ne oynaylar?
Rainbow diye bir şeyler.
Sen de oyna.
Oynay oynay duruyorlar. Çağırmaylar ki. Görmüyorum.
Evet.
Çok karanlık oyun.
Orospunun fışkıları.
Evet.
Bir şeyler bir şeyler. Emre.
He.
Şimdi anlamadığım birkaç nokta var.
Söyle bakayım.
Birincisi benim abi YouTube ne zaman otuz yüz abone olacak?
Abi çekilişten sonra güzel şeyler olur.
Nasıl güzel şeyler mesela?
İnsanlar mutlu olur. Takip edersin.
Anladım.
Emre abi Trabzonspor'un hali ne olacak?
Ben vallahi takip etmeyi bıraktım üç beş yıldır. Bakmayın ha. Kanser oldum. Yok amınayı sattıktan sonra hiçbir şey yoluna gitti.
Bir mailine baksana.
Efendim.
İyi paraydı o zaman. Verdim hemen. on dört bin lira.
Efendim.
Böyle bir şeylerdi galiba.
Bir şeyler bir şeyler.
<laughs> Niye burada iki şişe? Sana çekelim mi?
Ne?
Bir şeyler video.
Çekelim.
Olur. Abi iftardan sonra halledelim onu.
Ama iftara bir yemek söyle otele.
Bu kartının şifresi neydi?
Oğlum geçen attım ya sana maaşı.
Bitti o. Kirayı verdim.
Nasıl kirayı verdin amına koyayım? Kira iki bin dolar. Ben sana attım beş bin dolar.
E, e, video masrafları bir şeyler.
<laughs>
Gitti bitti işte.
Oğlum üç bin doları ne ara yedin?
Av şeyde çıktığımız bir tane video vardı. Bura, Burak, sen Beço. Hatırlar mısın?
Ne o?
Bana bir otuz sent yollasana.
Av, hızlı trene bir şeyler bindiydiniz.
Hallediyorum.
He. <laughs>
Salaklar.
He. Şey falan da vardı da. Çağla.
He he he. Bir de şeye gittiydik galiba. Ben hatırlamayırım da. Öyle korku evi gibi bir yere.
Ne? <laughs> Sen niye hatırla?
Beni aralarına aldılar görmeyelim diye. Diyorum ona neredesin?
Sen
Adam diyor bana e, ışık açık. Ha diyorum ben farklıyım.
Allah Allah.
sen,
He.
sen görmüyor muydun orada? Ha şey Nadia falan da vardı.
Yo.
O video mu?
He, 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 he. Şey yapayım. Korkutayım beni görmüyorum ki onu korkmayırım.
<laughs> Chat onu göstereceğim size. <laughs> Oğlum biz korku evine gittik. Ya oğlum Burak harbi çok güzel çar ya. Ya bu herif var ya harbi çok harbi çok güzel çar ya. Şaka yapmıyorum ya.
Komando gibi nasıl kayayırım ama direkten.
Yani bunlar
O videonun linkini bulmam lazım. Bekleyin az, YouTube'dan bulacağım. Görünürlük.
Seni nasıl oynatıyor ama adam?
O
Efecan.
Heh.
Salak.
Ondan amaç kod altı öğrenelim burada.
Seni nasıl oynatıyor adam? İyi ki sana bir şey etmeyeceğim. Erkeklik yapaydın.
Kod altı mı?
Ne oldu bir de striptiz yapmaya başladın.
Evet.
Göt korkusundan. Bir şeyler kadim dostum badak.
Edim on dört kod altı on seksen yedi Motel Mango.
Alper nerede?
Bir dakika. Şu telefona bir bakayım. O videoyu bulsam da izletsem size, dur.
Bir dakika telefondayım.
Oge. Sana çekeyim bir şeyler.
Efendim.
Ama bu buradan değil de bunu. <clears throat> Zere boncuk boncuk. Dur. Hey, ne zaman kapatacağım belli olmaz oğlum. Link yok videonun, bu kayıt.
Gel yap, gel yap.
<laughs>
Yalnız bırakma kendini. Selamünaleyküm.
Merhaba. Bak biz boku arkadaşlar, biz
Oğlum azıcık gösterebilirim. Azıcık göstermek için izin aldım. Çünkü adamın korku evi bu yani. Hani o giderse bir mantığı kalmaz.
büyük boku yedik. Şimdi ben söyleyeyim, birbirimizi darp etmeyelim.
Sen bakalım, hep elimi tutuyorsun.
Link yok oğlum, bu video sadece benim bilgisayarımda var.
Birbirimizi itmiyoruz. Lütfen.
Tamam. Tamam.
Biz niye en öndeyiz? Biz niye en öndeyiz? Buyurun. İki iki gidelim, tamam mı?
Kapıyı tam, tam kapatın diyor.
Hayır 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 hayır. Bir dakika.
Evet evet.
Bir dakika bir dakika.
İki iki arkadaşlar.
Arkadaşlar sırayla anlatıyorum bak şimdi. <clears throat> iki bin değil, saat eski. Ay dur. Saat eski, tamam mı? Çaça. Bak yengeniz Zeynep, Eda'nın arkadaşı, bizim de arkadaşımız. Çaçarov, Cansu, <clears throat> e, Flavor, Burak, Emre, ben.
üç üç çaçayla.
Neyse burada kuralları falan okuyoruz, tamam mı? Burada kuralları falan okuyoruz. Çaçarov'un burada bak şimdi.
Bekle geliyoruz bekle.
Tamam mı? <clears throat> Sene iki bin değil. <clears throat> Emre gece görüyor, Emre görmüyor, tamam mı? <laughs> Dur, dur. Emre gel abi bilgisayardan videoyu izleyelim.
Ee, açayım onu şimdi.
Aç.
Tabii önümde bak.
Aç bakayım, aç izleyelim, aç. <laughs>
Ya da bu. Ha giriyoruz, dur bakayım. Bak otur.
Tamam izle şimdi. Şimdi burada giriyor.
Bana bak, tutayım millete bak.
<laughs> Bak şimdi, tamam mı? Ee, Emre gece körü hiçbir şey görmüyor. Burada Çaçarov da dedi ki göt. Korku evine gittik. Çok ama oldu biraz, buna gidelim. Çaça da dedi ki ya ne korkuyorsunuz ya ya amına koyayım. Çıkın ben açarım kapıyı dedi.
Ben o gün dost tanıdım, düşman tanıdım Efecan. Ee, en önde, en önde tutulmam gerekirken beni en arkada bıraktılar.
Ben açarım kapıyı dedi.
Bak ya. Burada içeri giriyoruz. Neyse burada içeri giriyoruz, yukarı çıkıyoruz, tamam mı? Bak şimdi nereye gösterebilirim size? <laughs>
Burak'a baksana, hiç salmayın Nadia'yı.
Bak şimdi bak bak. Bak şimdi bak bak.
Ama tam vuruyordu sen de. Ben de seviyorum bu işi. Hoşuma gitti. Kelepçe var mı? Biliyorum. Yatak mı? Bu kim? Yanımdaki kim? Kim gözünü
<laughs> Bu görmüyor ya Emre. Emre görmüyor ya, öyle duruyor, hepimiz saklanmışız. <laughs>
Hav kitapların üstüme düştüğü yere açsana.
Niye?
Hav kitaplar üstüme düşüyor ya.
Bak bak. Bak şimdi bak bak bak. Bak şimdi bekleyin. Bak.
Akıllı giderim burada arayırım böyle bile böyle bir şeyler yapacaklar.
Bak şimdi bak. Ama kitaplıkta bak. <laughs> Emre geldi, tamam bak şimdi. Çaça lafı var, önden girdi delikanlı gibi amına koyayım. <clears throat> Bu çaça yatağa yatay falan bir şeyler yapay. Bu arada Burak Discord'a gelsene kanka, tam rolden konuşma. Gel Discord'da yayın odasına. Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kanka, dur döneriz role şimdi, bunu izleyelim. Kurban olduğum nerede, o da gelsin.
Cansu geldi mi?
Cansu geldi.
<laughs>
Aleykümselam. Bak şimdi <laughs> biz de Eda ile arkadan girdik, tamam mı? Videonun sesini kısayım birazcık.
Kanka çok iyi ya.
Bak şimdi Emre kitaplıkta.
<laughs> Ayağına vurduktan sonra görüyor ya olayı. <laughs> Daha da farkında değil ki.
Ha, kamera fazla yukarıda, dur.
Şerefsizler, beni niye çağırmıyorsunuz?
Çağırdık işte.
Orospu çocukları.
Şimdi toplandık lan.
Bak bir daha alıyorum geriye.
Emre burada şey yapıyor, tamam mı? Kitaplıkta yer arıyor ama bak Delaylı. Bak Delaylı geliyor bak.
Ayağına düştükten sonra anlayıp bir şeylerin ters gittiğini.
Bak. Neyse burada herif geliyor falan filan işte burada takılıyorlar ediyorlar. Sonra Emre ile Zeynep'i aşağı yolluyor, tamam mı herif? Bak.
Emre başlay namaz kılmaya korkudan.
Zeynep'e bak, Zeynep'e.
Nasıl götüm götüm ilerleyip bak.
Bak şimdi. Bak Emre de tutar götü.
Kıyamam.
Bak bak.
<laughs> Hayır, komik olan ne biliyor musun? Dur dur.
Bak <laughs> Emre şey yapıyor orada.
Bak bak, hayır, Emre R P yapmaya başlay bari. Ben neredeyim falan yapmaya başlay salak.
<laughs> Gerizekalı.
Bak Emre'ye bak.
Bak Emre gülüyor bak bak.
En tecrübelimiz de o da karanlık konusunda.
Hayır kanka, o an gerçekten karşısında bir insan olsa da görmeyeceği için.
<laughs>
Bak bak. Zeynep'e flash tutuyor. Bak. <laughs> Bak.
Emre'ye dikkat, Emre'ye dikkat, konuşma. Emre neredesin diyor bak.
<laughs> Salak bak. Dokunuyor diyor.
<laughs> Bak bak, izle izle Emre'ye bak.
<laughs> Yanında kimse yok. Duvara vurup diyor ki dokunuyor.
<laughs> Uyuyor.
<laughs> Şey diyor.
Ne dedi? Dedi?
Ben neredeyim?
Ben neredeyim? <laughs>
<laughs> Zeynep çirkefleşiyor bak. <laughs> Aşkım.
Efendim.
Senin o başta çirkefleştiğin yeri göstereyim.
Ay.
Göster.
Zeynep'e nasıl
Göster göster.
Göster göster.
dünyanın dayağını vuruyor.
Şerefsiz Eda kızın saçını nasıl yalayı.
Bak,
Göster nasıl bir şerefsiz olduğumu herkes görsün.
Hayır. Akan'ın tepkilerine bak.
bak şimdi bak bak.
Akan'ın tepkilere bak bak. Akan.
Bak şimdi bak.
Salak.
Dur neredeydi o lan?
İlk girişte kanka.
<clears throat>
İlk girişte miydi?
Hı.
Hayır. Salak. <laughs> Zeynep'in Eda Sanayı var.
Evet.
<laughs> Şöyle bir durum oldu.
Aa bak burada.
Bu piç Cansu gerçekten gram korkmuyor amına koyayım ya.
Evet. Şerefsiz. Ben altıma sıçıyorum bir de onu koruymuş gibi davranırım ya.
<clears throat> Bak.
Murat.
Ya ben altıma sıçarım.
Şöyle bir
Tipe bak.
şöyle bir mevzu yaşandı. Ben ilk içeri girdik ya. Karanlıkta Zeynep'i Eda zannettim. Zeynep'i kolumun altına aldım, tamam mı? Ondan sonra <laughs> neyse dur.
Eda da orada dövüyor Zeynep'i.
<laughs>
Bak. <laughs> Bak çirkef karıya bak şimdi bak. Bak şimdi. Bak.
Flower'a bak ya.
Bak girdik içeri. Bak şimdi. Bak. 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 Ben burada Zeynep'i aldım, tamam. Bak şimdi Eda da benim elimi kopartmaya çalışıyor.
Bak Zeynep'i dövüyor.
<laughs> Bak şimdi bak.
Zeynep de kıyamam.
Bak bak. Bak.
Kıyamam.
Bak bak.
Bak
Bak bak saçından tutup çekiyor.
Yani arkadaşlar duyurulur.
Nasıl yolda orada?
I C O C her şekilde çingenenim ben sıçarım ağzınıza.
<laughs> Bir de kendi
Çirkef karı ya.
Arkadaş arkadaş dinlemem sikerim yani, haberiniz olsun.
arkadaşı, kendi arkadaşı. <laughs>
Oğlum ya. Bak ama yani Zeynep'in çaresizliği peki, kafası yamulmuş böyle yerde kaldı.
Ee, kim, kimse tutmayı onu korkuyor orada.
Bak bak burada boğmuş onu bak burada.
<laughs> Gırtlaklayıyor onu orada bak.
Bak bak. Bak şimdi bak bak. Bak. Bak bak.
Bak bak. O nasıl dövüyor bak.
<laughs>
Çekin. Ya yazık kıza ya.
Yazık ya. Yazık ya.
Hiçbir şey yapmayın, fok balığı gibi duruyor.
Dur dur.
Arkadan sarılıyor.
Orada Çeçay'la Kaan niye öpüşüyor lan?
<laughs>
Aa!
Oha abi. Karanlıkta fırsattan istifade onlar da işi götürüyor.
Cansu'ya baksana, sanki şey The Boy'daki çocuk gibi ruhsuz ruhsuz bakıyor etrafa.
Aa!
Ben de altıma sıçayırım onu koruyarım.
<laughs> Caz çok korkunçsun.
Hayır bırak korkuyor geliyor beni
Arkadaşlar
Aa lan Çaça, Çaça Kaan'a bir şey yaptı.
çekiştiriyor.
Yere
Yalay
Çaçakana elliyor.
serdi.
onlar.
Çaçakana elliyor falan bir şeyler yapıyor.
<laughs> O.
Şimdi bak. Şimdi size e, oyunun en güzel yerini açacağım.
Arkadaşlar bu bölümü geçiyoruz. Buradan bir kapı açılıyor. Kapıdan aşağıya doğru kayacağız. Affedersiniz de ben bu götle oradan aşağı kayamam diye söylüyorum adama. Ben diyorum yüz kiloyum kardeşim, yüz on kiloyum diyorum. Ben buradan aşağı kayamam. Adam da diyor ki buradan diyor yüz elli kilolar kaydı diyor. Dedim ben kayamam. Neyse. Kapılar açılıyor falan filan. Herkes...
En sonunda kayacak. <laughs> Nasıl kaydığına bak.
Şimdi evet. Bak şimdi arkadaşlar. Şuradan izleteceğim.
<laughs> Zeynep drop gibi düşüyor baksana.
Bak bir dakika şimdi bir dakika dur.
<laughs>
Zeynep sümük gibi düşüyor.
Ha, burada.
Bak şimdi. Flavor komando gibi in- iniyor aşağıya. Çaçarov zaten komando. Bak şimdi.
Gel gel.
Ama direkt de dört beş metre falan var ha. Rahat var dört beş metre.
Var var.
<laughs> Bu ibne burada korkuyor, tamam mı? Burada yatan bir şey var amına koyayım.
Ben ne korktum indiğimde o zaman.
Orada benle dövüşüyor herif. Diyorum ki ben diyorum başka yerden ineyim, oraya diyor başka bir iniş yok.
Benim yaptığımı yapın.
Sen o canavarı görür görmez dans ettin.
Ha. Bak ne diyor? yüz kırk kilo indi diyor delikten.
Aynen öyle.
Zeynep burada çok kötü indi ya.
<laughs> Buraya bak ama.
<laughs> Ama hayır, ben orada var ya çadırı madır hep sıyırttım oraya. Çok kötü oldum ben.
<laughs> Ya.
Kanka öyle gözüküyor da bütün ağırlığı oraya vermişim ben. Göbeğime kadar yükseldi inene kadar.
Ya salak ya.
Nasıl canım yanay. Nasıl canım yanay orada.
Bu nasıl bir tabir amına koyayım?
Zeynep çok kötü düştü burada.
Bak bak.
Bak şimdi.
Kalkınım.
Bak Çaça böyle bak bak Çaça nasıl iniyor bak.
Sağ oğlum.
Düşersin.
Herif, herif birini bırakıp diğerini tutuyor. Birini bırakıp diğerini tutuyor. Neyse.
Lan zaten bebenin boyu o kadar yani. Onun zaten normal şey yapmasına <laughs> gerek yok ki.
Bak şimdi. Çaça, Çaça da emaneti sıkıştırıyor, tamam.
Tutabilsin.
Ee,
<laughs> İndiği gibi böyle yapıyor. Onları sikeyim diyor.
ben de erkeklik yaparım da acımamış gibi davranırım.
Gel buraya gel. Kalkınım gel.
<laughs>
Tutarım ben onu. Aynen öyle, aynen öyle.
Biz de Burak'la Cansu'yu ben üstten aşağı atacağım. Burak da tutacak. Onu pazarlığını yaparız.
Ee,
İyi, onlar beni bıraksa ben zaten ineceğim.
Bana dedi ki bana dedi ki Cansu'nun dedi şey var. Yükseklik korkusu var dedi.
Yükseklik korku.
Dedim bari atayım tut.
ben de söylüyorum.
<laughs>
Ayakları yere basmadan
Dünyanın en güzel drop'u düşüyor Burak'a şu an.
Ben minnoş minnoş indim.
<laughs> Bak aynen. Normal iniyor Cansu.
<chuckles>
<laughs> O da beni motive etmek için oradan diyor ki bir şey yok, bir şey yok diyor.
Bak bak direkt araştırmaya başlıyor. Ruh hastası Cansu'ya bak.
Ya ben çok komik iniyorum
Hemen mıncıklıyor bak
Hayır.
ya.
oradakileri, kanka dokunma diye.
Abi evet ya, bu kadar korkusuz olunmaz ki kardeşim. Gidip direkt yatan adamın ayağını mıncıklıyor ya. Belki gerçek adam amına.
Gıdıklardım orada kanka gerçekse.
Söverim sana da kanka inebilsin oradan diye.
Hayır ben ineceğim galiba. Ya da Zeynep. Ya çok komik iniyoruz biz ya.
Yo yo.
İlk Eda sonra Zeynep.
Eda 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 iniyor Eda.
Akan'ın inişi çok güzel. <laughs> Eller işte birleşmiş ya.
Ha bak. Eda normal iniyor. Sorunsuz iniyor. <laughs> Ama <clears throat> bir an salıyor böyle, anladın mı, aşağı doğru.
<chuckles> Aynen.
Direğin can
Bir de benim üstüme
Salak.
çekişmesinden kimin geldiğini anlayabilirsiniz şimdi bak.
Ben mi iniyorum şimdi?
Şimdi Aka geliyor. Hı hı.
Evet bak.
Hayır Zeynep.
Hayır.
Hayır hayır, ben aşağıdayken Zeynep geliyor.
Zeynep drop gibi düşecek en son.
Bak şimdi burada yo, yo, beni indirmeye çalışıyorlar.
Emre mi geliyor?
<laughs> Bana bak yatay geliyor.
Nasıl korktum
Korkuyorum ben ya.
Bana da bana nasıl ineceğimi anlatmaya çalışıyor.
Tamam geldim. Heh, geldim.
Baba kollara bakın. <laughs>
Öyle aşağıya bırakın.
Kanka yukarıdan gözlerinin parladığı yerde dondursana be Allah aşkına azıcık geri alıp.
<chuckles>
Azıcık geri alıp göz.
Amına koyayım sanki Teen Wolf'taki şey kurt.
Bak bak hayır dur, dondur orada tamamen.
<laughs> Bak benim dur ilk ayaklarımın göründüğü yere bak şimdi bak.
Bak dur dur.
Durduracağım. <laughs>
Dur şimdi değil. <laughs>
Millet ayağını sarıyor, benim ayak böyle. <laughs>
Bak devam et kanka. Bak, bak devam et. Dur dur. <laughs>